Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan sekizinci dönem toplu sözleşme taleplerini açıkladı. Birinci derecedeki tüm memurlara üç bin altı yüz ek gösterge verilmesi gerektiğini söyledi. iki bin yirmi altı yılının ilk yarısında taban aylığa on bin lira seyyanen zam talebinde bulundu.
Birinci dereceye düşen tüm memurlara üç bin altı yüz ek gösterge verilmelidir.
altı buçuk milyon memur ve memur emeklisini kapsayan sekizinci dönem toplu sözleşme maratonu bir Ağustos'ta başlayacak. Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan ise sendika olarak taleplerini açıkladı.
Hekimlerin dört bin iki yüz olan ek göstergeleri yedi bin iki yüze yükseltilmelidir.
Mahmut Faruk Doğan, enflasyona göre değil refah payı ve alım gücünü esas alan bir ücret politikasına ihtiyaç duyulduğunu söyledi.
iki bin yirmi altı yılı için yılın ilk yarısında taban aylığa on bin T L seyyanen zam. Bunun yanı sıra yüzde refah, yüzde on refah payı ve yüzde yirmi beş oransal zam yapılmalıdır. Yılın ikinci yarısında ise yüzde yirmi oransal zam uygulanmalıdır.
Doğan ayrıca sağlık çalışanlarının sabit ek ödemelerinin yüzde elli oranında artırılması gerektiğinin altını çizdi.
Ulusal tatil günlerinde tutulan nöbet ücretleri de yüzde elli artırımlı ödenmelidir. Akşam yirmi ile sabah sekiz saatleri arasında çalışan hekime, hemşireye gece çalışma tazminatı ödenmelidir.
Sağlık-Sen Genel Başkanı Doğan, sağlık çalışanlarına idari izin günlerinde yaptıkları çalışmaların karşılığının verilmesi gerektiğini de belirtti. Ek ödeme kapsamının genişletilerek oranlarının artırılması çağrısında bulundu.
Sosyal hizmetlerde nöbet ücretleri ve ek ders ücretleri artırılmalıdır. Aile hekimi ile aile hemşiresi ve ebesinin destek ve teşvik tavan ödemeleri artırılmalıdır. Giyecek yardımı yılda iki kez ayni olarak verilmelidir. Bütün ücretler emekliliğe hepsi yansımalıdır.